Merhaba arkadaşlar. Kanca kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizler için birbirinden ilginç yasakları yasa haline getiren ülkeleri mercek altına aldık. İsviçre. İsviçre'de akşam ondan sabah yediye kadar sifon çekmek yasaktır. İsviçre Medeni Kanunu'nun altı yüz seksen dördüncü maddesine göre vatandaşların mülkiyet haklarını kullanırken komşuların rahatsız edici davranışlar içinde bulunması yasaktır. Kanada. Kanada'da sarı renk margarin üretmeniz yasaktır. Neden mi? Uyanık satıcıların margarini tereyağı diye satmalarını önlemek için. Bu yasağın bir an önce ülkemize de gelmesi gerekir. Filipinler. yüz on milyon nüfuslu Filipinler'de araçlar plakanın son rakam hanesine göre trafiğe çıkarlar. Plakanın sonu bir ve iki olanlar pazartesi, üç ve dört olanlar salı, beş ve altı olanlar çarşamba, yedi ve sekiz olanlar perşembe, dokuz ve sıfır olanlar cuma günü trafiğe çıkarlar. Hem böyle trafik rahat olur hem de halk toplu taşıma araçlarını kullanmak zorunda kalır. Amerika. Amerika, Chicago'da nükleer silah üretmek, test etmek, bakımını ve depolama yapmak yasaktır. Devlet bunların birini yaptığınızı tespit ederse beş yüz bin dolardan başlayan cezalar keser. İsrail. İsrail'de burun kurcalamak yasaktır. İsrail'de bu kural ahlaki açıdan mantıklı bir kural olsa da Şabat sırasında, yani Yahudilerin ibadet ve dinlenme günleri olan cumartesi günü bu kuralı çiğnemek suçtur. Fransa. Fransa'da demir yollarında öpüşmek güvenlik açısından yasaktır. Bu kural İngiltere'nin kuzeybatısında bulunan Warrington McQueen tren garında da levhalar ile gösterilmiştir. Swaziland. Afrika kıtasının güneyinde diktatörlükle yönetilen bu ülkede kadınların iç çamaşır giymesi yasaktır. İnsan ömrünün otuz otuz beş yıl olduğu bu ülkede kadınlar ikinci sınıf insandır ve erkeklerle aynı haklara sahip olamazlar. İran. İran'da erkekler saçlarını dik ve at kuyruğu şeklinde model veremezler. İran Kültür Bakanlığı tarafından hazırlanan kataloğa göre erkekler saçlarını orta uzunlukta yandan ya da geriye doğru model verebilirler. İtalya. İtalya'da güvercin beslemek yasaktır. Uygulamanın sıklığı şehirden şehre değişir. Ancak bu kanunun en katı uygulandığı şehir Aşıklar şehri Venedik'tir. Nedeni ise güvercinlerin tarihi binalara verdiği zarar ve kötü görüntüdür. Güvercin besleyenler için verilen ceza bedeli ise elli ile altı yüz euro arasında değişmektedir. Çin. Çin'de zaman yolculuğu yapmanız, bu tarz filmlerin gösterilmesi, izlenmesi yasaktır. Zaman yolculuğunun hayalinin bile insanların zihnine yerleşmemesi için böyle bir yasak getirilmiştir. Videoyu seyrettiğiniz için teşekkür eder. Yeni bir videoda buluşmak üzere. Hoşça kalın.